Yıllar, yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa siz dersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Kesin Elif kazanacak. Ben o kadar da emin değilim. Evet sayın seyirciler, yarışmamız başlamak üzere. İlk ilk varan yarışı kazanır. <gülüyor> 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 Üç. Yenilicinin yarışa çıkmak nasıl bir, bir. duygu Melik? Bilmem. Yarıştan sonra anlatırsın belki. Başla. Nasıl bir duyguymuş <gülüyor> Elif? <gülüyor> Sizi de göreceğiz. Ben geçemediysem kimse arabayı geçemez. Göreceğiz. <gülüyor> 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 Üç, iki, <laughs> bir, başla. <laughs> Yine yenildim işte. geldiniz çocuklar. Hoş bulduk Koleciler. Sesiniz garip geliyor. Bir şey mi oldu çocuklar? Araba ile yarış oyunu oynuyorduk. Araba birden yavaşladı. Ve Zeynep hiçbirimizin geçemedi arabaya geçti. <laughs> tamam, tamam itiraf ediyorum. Birazcık hile yapmış olabilirim. Anlamıştım zaten. Ne yaptın ki? Biz hiçbir şey görmedik. Koşarken yaptım. Tabletime indirdiğim program sayesinde kumandayı kontrol ettim. Mehmet ileri sürerken ben geri sürdüm. <laughs> Boşuna mı koştum ben şimdi? Bir sonraki oyunda görevim Zeynep'in tabletini tutmak olacak. <laughs> Görevinize odaklanmalısınız Ali. Gürgen her saniyeyi değerlendiriyor. Bugün neler planlıyor acaba? <laughs> Ne yapıyorsun patron? Kafamı karıştırmaz mı? Peki patron. Bu da buradan dönerse... <laughs> işte bu kadar. Bu ne böyle patron? Bu yeni icadım. Kasırga T11. Her yapıyı yerle bir edecek kadar hızlı döner pervanesiyle istediğim her yeri darmadan edebilirim. <laughs> e, nereye yerle bir etmek istiyorsan ki patla. Kandilli rasa tanesini. Hmm. Peki ama neden? Hmm. Var mı sebebi? Kandilli rasa Tanesinde deprem bölümünde ülkemizdeki depremler ölçülüyor. Meteoroloji bölümünde kar, yağmur gibi hava olayları inceleniyor. Astronomi bölümünde ise uzay incelemeleri yapılıyor. Rasathane gözlem evi anlamına gelir çocuklar. İsminden de anlayacağımız gibi Rasathane az önce saydığım bölümler hakkında gözlem yapar. Şuna bak Hasan. Çok güzel değil mi? Astronot olduğum zaman sahip olacağım uzay mekiğinin ufak bir maketini yapayım dedim. <laughs> evet güzel olmuş ama dersi dinle. Yoksa astronot olamayacaksın. Tabii ki alacağım. Gürgen. Ne, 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 ne. <laughs> Efendim öğretmenim. Ders dışında bir şeyle ilgileniyorsun değil mi? Tam tersine astronom ile. Yani tam da dersle alakalı bir işle ilgileniyordum. Öyleyse anlattıklarımı dinledin ve anladın yani. Tabii ki öğretmenim. Astronot olunca tasarlayacağım mekiğin maketini yaparken kulağım sizdeydi. O halde Hı. Kandilli Rasathanesi'nin bölümlerini sayabilirsin bana. Ee, e, Rasathane... asatane. Ee, gözleme bir anlamına geliyordu. ve ee, e, e, bölümleri de... E, ve <laughs> astronomi bölümü, jeodezi, jeofizik, jeo... E, jeoman, <laughs> evet, jeomanyetik ve... Ve... O kadar öğretmenim. Ve meteoroloji bölümü olacaktı. Oturabilirsin Gürgen. Dersi dinleseydin hepsini sayabilirdin. Bu şekilde astronot olma hayallerim bir sene daha gecikecek gibi. Ne? Üzülme Gürgen. Bir dahakine daha çok çalışıp başarabilirsin. <laughs> Bakalım Kandilli Rasathanesi'nin meteoroloji bölümü kendini yıkacak olan kasırgayı gözlemleyebilecek mi? O Hı? nasıl olacak patron? Hı -hı. Ne? Ah, hmm, ne? ne kadar da eğlenceli patron. Ne eğlence sarmi? Oyun mu oynuyoruz burada Patron, bu uçarken esinti bile almıyor. Nasıl kasırga yaratacaksın ki? Ya yok, bekleme gör sarmi. えお <laughs> Kağıtlara bak, patron. Nasıl da uçuyor? Ama bu şiddette de istediğini yapamazsın ki, patron. Bu daha gücün yarısı bile değil, şaşkın. Biraz daha yükseltmeyi ister misin? Alır patron. Senin dedim valla. <laughs> Bir şey duyamıyorum. Uçuyorum Diyaddam. Uçarken. Şimdi uçmuyorum. Yerdeyim patron. Uçuyor musun? Ne diyorsun Azmi? Hiçbir şey anlamıyorum. Hadi kalk. Bir an önce yola çıkmalıyız. Kandilli rasa tanesinin de uçmaya hakkı var. <laughs> Uzaya gitme hayallerim bu sene de bitti. Bu sefer bunun sorumlu su kandilli Bakalım gözlem bizi görebilecek mi? Üstünü sıkı giyin üşütme azmi Kandilli rasathanesinin de hakkı var uçmaya genişliyor Uçuyor bu hafızlarda Kasır on bir Geliyor kantini bizi Gözlemliyor Kandili rasathanesinden ne istiyor olabilir ki? Bunu tahmin etmek zor. Gürgen bu. Ne isteyeceği hiç belli olmaz. Kandilli rasathanesine zarar gelmesine engel olmalısınız çocuklar. Hemen çıkıyoruz koca çınar. Hoşça kalın. Dikkatli olun. Merak K etme K koca çınar. Çınar. Hı? Hı -hı. Gürgen Hı -hı. ve Asmi daha gelmemiş. Burayı daha önce hiç görmemiştim. Kandilli rasathanesi 1911 yılında Fatih Gökben tarafından yapılmış. Ne amaçla kullanılıyor? deprem istasyonları kurmak ve işletmek, depremlerle ilgili açıklama yapmak, hava durumu tahminleri yapmak gibi kullanım amaçları varmış. Bakın hmm? Azmi geliyor saklanın. Hmm? Ah. <laughs> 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 Hoppa! Ne oluyor? <laughs> ah. Ah. <laughs> Tuzağıma düştünüz. Bırak bizi Gürgen Bizi burada tutamazsın. Tutmayacağım ki zaten. <laughs> Nasıl yani? Hiç uçağa bindiniz mi? Ben korkuyorum uçaktan. Bu yüzden binmedim. Bilmem de. <laughs> Konumuzla ne alakası var Gürgen? O zaman çok <laughs> şanslısın Ali. Çünkü birazdan hepiniz Rasathane ile birlikte uçacaksınız. <gülüyor> <gülüyor> Olamaz anneciğim. Korkma Ali. Bunun olmasına izin vermeyeceğiz. Doydun mu patron? <laughs> bunun olmasına izin vermeyecek dermiş. <laughs> ne ya? Sen mi durduracaksın beni? Bu sefer karate hareketlerim bile kurtaramaz seni. <laughs> Şimdi izin verirseniz pilot Gürgen göreve başlayacak. Pilot mu? Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Yolun sonuna geldik. Hemen pes etmek yok Ali. Bir şeyler yapmak zorundayız. Şimdi gürgenin neden pilot dediğini anladım. Nedenmiş Elif? <gülüyor> <gülüyor> Bir şey uçuruyor gibi ama tam göremiyorum. Biraz uzaktalar. Birazdan öğreniriz. Birazdan uçacağız. Ali. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam. <gülüyor> Galiba senin da başarıyoruz patron. Ya ne sandın Azmi? Astronot olmamın önünde kimse duramaz demiştim. hayır. <laughs> Biraz izleyerek tadını çıkaralım patron. <laughs> Gürgen'in yaptığı düpedüz hile, güneşli havada fırtına mı çıkarmış? Hı? Az önce ne dedin sen Ali? E, güneşli havada fırtına mı çıkarmış dedim. <gülüyor> <gülüyor> hayır hayır, ondan önce. Gürgen'in yaptığı düpedüz hile dedim ne oldu ki? Sen bir dahisin Ali. Tabii ya, size yaptığım hileyi Gürgen'e de yapacağım. Tabletine nasıl ulaşacaksın Zeynep? O işi bana bırakın. <laughs> Çubuk olmalısın Zeynep. Rüzgar gittikçe şiddetleniyor. Kumandayı çözmem için vakit verin. Hemen hallederim.

Gürgen'in kumandası devri dışı. Yaşasın, başardık. Bir an için uçacağız sandım. Gürgen ve Azmi gibi mi? <laughs> Koşarmamıza çok az kalmış Tazmi. Çok az. Yine uçamayız alttan. Sus Tazmi. siz de çıkartmayız. Sus. <gülüyor> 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 Ali ve Zeynep sayesinde bu görevi de başardık. Peki ama buradan nasıl kurtulacağız? <laughs> Birimiz kurtulursa hepimiz çıkarız. Sonunda zayıf ve küçük olmanın bir yararını göreceğim. <gülüyor> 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 こうい Ali. Hı. fikirlerin olmasaydı belki şu anda biz uçuyorduk yok yok böylesi çok daha iyi <gülüyor> <gülüyor>